Evet, Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere bu videomda erkek yaka, kısa kollu ve önden çıt çıtlı ceketimizin tarifini vereceğim. Evet, yine ne yapıyoruz? Kendi giysimizden bu ceketi dikebiliyoruz. Nur'un Dikiş Evi'nde, benim pratik dikiş kanalımda biz ne yapıyorduk? Kendi kıyafetimizle her kıyafeti dikebiliyoruz. Şimdi ben yine bu elimdeki kıyafetle bu kıyafetin sahibine dikeceğim için onun kıyafetinden bu trenç ceketinde, çıt çıtlı ceketinde tarifini sizlere vereceğim. Şimdi evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ne yapıyorduk? İlk önce önü düğmeli ve çıt çıtlı olacağı için ilk önce ön kısmımı, hemen omuzlarımı, bakın hemen omuzlarımı. Bir önceki videomda ve daha önceki videolarımda da bu tariflerimi her seferinde veriyorum. Instagram ve Facebook'taki arkadaşlarım, beni takip eden arkadaşlarım, beden tarifi istemeyin. 46, 42 beden tarifi isteyen tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Ben kıyafetten pratik dikiş gösteriyorum. Şimdi bakın, omuzdan kol altına iğneledim. Kıyafetimin boyundan daha kısa bir ceket olacak. Burayı da düzgün bir şekilde hemen şöyle iğneliyorum. Şimdi bunun önünde düğme yeri yapılacağı için ilk önce mezromu alıyorum. Bakın, kumaşım iki katlı. Gördüğünüz gibi kumaşım iki katlı. Ama buradan keseceğim ve burayı kesme hesabını alaraktan şimdi 3'er santim, biraz öndeki çıt çıt yerim geniş olsun istediğim için 3 santim, bir tane daha 3 santim. Bakın, biri çevirme payımız bu 3 santimin hemen aşağıya kadar şöyle 3'er santimlik payımı bu şekilde aşağıya kadar işaretliyorum. Bunu hemen alt kısma da yapalım ve mezroyla tutarak bu düzgünlüğü sağlayalım. Şimdi ilk buradan aşağıya doğru şu şekilde işaretimi, mezromu, bakın cetveliniz varsa cetvelle de yapabilirsiniz ama illa da şart değil. Mezronuzu dahi bu şekilde koyarak çizim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Birazcık daha aşağıya uzunluğunu olması için şöyle biraz daha yapıyorum. Biraz, evet, şu an videomda aşağı kısmı görmüyor olabilirsiniz. Bakın şöyle Burayı da belki o aşağıya kadar olmayacak ama ben yine de işaretledim. Bakın bu şekilde bu düğme payı ister düğmeli, bakın ben çıt çıt yapacağım ama isterseniz ceketinizi de düğmeli yapabilirsiniz. Burası 3'er santimden şöyle yazıyorum. Instagram ve Facebook takipçilerim daha iyi sürekli sordukları için 3 santimi de buraya yazdım. Şimdi hadi gelin giysimizi artık çizdiğimiz yere yukarıdan da payımızı bırakıyoruz. Ve kıyafetimizi çizdiğimiz yere koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Kalıp aramıyoruz. Beden sormuyoruz. Bakın takipçilerim, ben pratik dikiş öğretiyorum. Kendi kıyafetinizden nasıl kıyafet dikebilirsiniz? Gördüğünüz gibi bir tunikten ceket dikiyoruz. Şimdi evet, yakamın yerini işaretliyorum. Daha önceki videolarımda da burayı bir omuzdan bir omuza, bakın bir omuzdan bir omuza 40 santim veya 41 santim olduğunu söylemiştim. Bakın şu kısım, evet düğme yerini ölçmeyecektim. Hata yapmayalım. Omuzdan 19'u. Bakın kızlarda genelde 40 santim, şu şekilde 40 santim. Bu 38 bedendeki bir kızımız olduğu için 40 santimin içerisine bir omuzdan bir omuza giriş yapabilir. Bunu ister mezroyla, isterseniz böyle kıyafetinizden hiç zorlanmadan. Bakın şimdi bu bir kıyafet. Şimdi ceket yapacağım için omzumu biraz daha şöyle 2 santim kadar biraz daha düşük yapıyorum. Birazcık. Çok fazla değil bakın. Aslında normalde 12 santimdir omuzlar, her seferinde söylüyorum. Burayı 12 santimden ceket olduğu için cekette isterseniz kızımız da olsa 12 santim tutun. Çünkü ceketlerde bu daha düşük olması iyi oluyor. Şöyle de yakamızı ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Ve ilik yerimize kadar, bakın çevirme yerime kadar yakamı çizdim. Şimdi bakın kolumuzu işaretleyeceğim. Ama bakın burada dikkat etmeniz gereken bir tek husus var. Şöyle kolumun yerleri işaretleyeyim. Biraz düşük yaptığımız için bunu göstereceğim. Ceket olduğu için bakın bu buraya kadar. Şimdi bunu göstereceğim. Bu normal tuniğimizin kolu. Ama birazcık ceket olduğu için bakın kaç santim düşüreceğim. Şöyle 3 santim aşağıya kadar biraz ceket olduğu için kıyafet üstüne, hatta 4 bile yapabilirsiniz. Bakın şöyle 4 santim, 4 santim düşüş yapacağım. Bakın kolum bu şekildeydi. Burayı şu omzumun düşük olan yerinden, bakın aynı yerden, aynı yerden yuvarlıyorum. Biraz oyuntuyu da çok yapmayın. Çünkü kıyafet değil, ceket olduğu için şöyle oyuntunuz da az olsun. Gördüğünüz gibi kıyafetimin kolu burada bitiyordu. Ceket olduğu için 4 santim aşağıya indirdim. Ve biraz omzumuzu tuniklerde daha omuzumuzun tam üstünde durduğu zaman güzel olduğu için ceketlerde biraz düşük olması daha güzeldir. O yüzden biraz daha omzumu kıyafetimden düşük yaptım. Bu ayrıntıyı asla atlamayın. Şimdi yine aynısını. Bakın bu kıyafetimin tam yanından çiziyoruz tunikte. Ama bu ceket olduğu için tekrar 2 santim, bakın kıyafetimden 2 santim genişleteceğim. Neden? Ceket yapıyorum. Kıyafetimden 2 santim genişlettim. Boyunu bu ceketimin boyunda istendi. Tuniğimin boyunda istenmediği için ceketimin tam kolunun altından çizdiğim yerden bu ceketimin boyunda istendiği için bu ceketimin boyunu işaretliyorum. Hatta biraz daha şöyle uzun olsun. Şöyle kızımıza. Evet. Gördüğünüz gibi ceketimin boyu, tuniğimin boyunda istenmedi. Hemen ceketimin boyunda istendiği için bunu da işaretledim. Ve işaretledikten sonra bakın ne yaptım? 2 santim, 2 santim. Bakın 2 santim, 2 santim aşağıya kadar ceketimi ceket olduğu için bu tunik. Tunik olduğunda bir önceki videomda ne yapmıştım? Hemen yanından çizmiştim. Ama ceket olduğu için 2 santim genişlettim. Hemen bunu alıyorum. Şu anda önümüzü kalıbını çıkarmış bulunmaktayız. Bakın ben mezra kullanıyorum. Neden mezra kullanıyorum? Çünkü gösterdiğim şartlarda belki evinde mezrosu hariç cetveli de olmayabilir. İlla her şeyin şart olması gerekmediğini ve elimizdeki imkanlarla bile bu dikişin dikilebileceğini göstermek istiyorum. Evet, ne yaptık? Gördüğünüz gibi şu anda çizdik ve yanından da Hemen pay yerimizi de şöyle işaretliyorum payımızı ve boyumuzu şu şekilde, evet, boyumuzu da ceketimizin boyunu da ayarlıyorum. Burası da bakın bu boy olduğu için, evet, bu ceket olduğu için ve kalın kıvrılmasında hem kişi istediği için siz 3 santimden de yapabilirsiniz. Ama ceketlerde kalın kıvrılıp dikiş atıldığı zaman gerçekten dikiş daha güzel görünüyor. Ben kıvırma payımı 6 santim, bakın kıvırma payımı 6 santimden yaptım. 6 santimden. Videomu tekrar tekrar izlediğinizde bunu görebilirsiniz. Bu benim kıvırma payım. Tuniklerde 3 santim, kıyafetlerde 3 santim yeterli. Ama bu dış kıyafet ve ceket daha güzel durduğu için 6 santimden ayarladım. Evet, şimdi omuzdaki payımı unutmuyorum, çiziyoruz. Koldaki paylarımızı, bakın bu paylar çok önemli. Paysız yaptığınızda, bir hata yaptığınızda bu paylar olmazsa dikiş sizi kurtarmaz. Mutlaka pay yapmak zorundasınız. Evet, hadi gelin artık bu ön kalıbımızı, bakın şu an yaptığımız ön düğmeli, çıt çıtlı, nasıl isterseniz hemen bunu kesiyoruz. Evet. Güle güle kullansın. Hemen kesim işlemini yapıyorum. Şimdi oradan kolum denk gelmesin diye buradan yakada da keserken payımı veriyorum. Hemen omuzda da payımı vererek kesim işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere bu trenç denilen, genç kızlar trenç diyorlarmış. Bu güzel ceketi dikiyorum. Aslında bunu kızıma dikiyorum ama söylemek istememiştim. Bugün de epeydir kızıma kıyafet dikmemiştim. Bir önceki kıyafet de onundu. Veya'dır kızıma da dikmiyordum. Bugün de sizlere böyle ceket dikiyoruz. Evet, önümüzün kıyafetimizi kestik. Şimdi bakın, sonra takılırsınız, çok sorulu geliyor önü ayırmazsam. Bakın buradaki katlı kısmımı ayırıyorum.
Şimdi ön kısmımızı şöyle alıyorum, bakın. Şunu karşılıklı ölçülerinizin aynı olmasını istiyorsanız bunu birkaç videomda göstermek istiyorum ki bir önceki videomda da anlattım. Bakın sabununuzu çok iyi çizin, bastırarak çizin ve kumaşın üstüne şimdi karşılıklı dikişleriniz aynı olsun, kaymasın, muntazam olsun istiyorsanız bakın aynı işlemin olması için bakın bunu yaparken de mutlaka sabunu çok iyi bastırarak yapın ki bakın şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi işlemimizin aynısı karşı tarafa şu şekilde çıkmış oldu. Bakın göstereyim. Yani üstten de siz de bu şekilde sabununuzu çizdiğinizde karşılıklı aynı işlevinizi rahatlıkla bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu bir önceki videomda da göstermiştim. Bu işlevi yaparsanız hem de kaydırmamış olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi önümüzün karşılıklı ne yapmış olduk? Birbirine vurarak aynı çizgileri çıkardık ve hata yapmamak için bakın bu işlev çok güzel ama sabunu dediğim gibi çok iyi çizin ki karşıya da rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi de arkayı yapacağız. Hemen ön tarafındaki iğnelerimi alıyorum. Kıyafetimin arkadaki fermuarını çekip arka kısmı, bakın bu sefer de arka kısmını omuzları birleştiriyorum. Omuzları birleştiriyorum. Hemen şöyle omuzlarımı birleştiriyorum. Ve öndeki yaptığım gibi kol altını, bakın buralar çok önemli. Kol altını Nur'un Dikiş Evi pratik dikiş kanalımda bedensiz, ölçüsüz, kalıpsız sizlere dikiş öğretiyorum. Lütfen Instagram ve Facebook'taki arkadaşlarım, bana sürekli kalıp soran, beden soran arkadaşlarım, ben kalıp da gösterdim. Kanalımda kalıp, hazır kalıptan nasıl kalıp çıkarılır, direkt kendinize nasıl kalıp çıkarabilirsiniz, bunları da gösterdim. Ama benim kanalım, bu kanalı açma sebebim kıyafetinizden pratik dikiş öğretmek için bu yola koyuldum. O yüzden ben bu sorularla çok karşılaşıyorum. Lütfen kanalımda kıyafetle dikiş gösteriyorum. Şimdi hadi gelin.
Arkayı yerleştirelim. Arkada bakın, arkada düğme ilik yerimiz olmayacağı için kumaşımızın ne yapıyorduk? Bir önceki videomda da anlatmıştım. Ortasından da kol alacağız. Hemen şöyle kumaşınızda gördüğünüz gibi böyle bir eğrilik de varsa kendinize bir dikiş pay yeri 3 santim. Bakın ben payları çok fazla tutuyorum. Çünkü bazen mesela soru geliyor. İşte kaydırdık, dar oldu. Bunları bu koymuş olduğunuz paylarla yaptığınızda sizi kesinlikle kurtaracaktır. Yani bu paylar çok önemli. Hemen şöyle ya koyduğunuz payın üzerine kıyafetimizi yerleştiriyorum. Evet, şimdi kıyafetimizi yerleştirdim. Ben bu ceket boyunda istendiği için şurayı şöyle ayarlayayım. Bunun ilk önce şöyle bunu da ceketimi de yanına koyuyorum ama burada kolda bir düşüklük yapmıştık. Kaç santim yaptığımızı hemen önde bakın. Kendinize tekrar tekrar yorucu iş çıkarmamak için omuza yerleştirin. Kolunuzu yaptığınız yere bakın, kolunuzu yaptığınız yeri. Şimdi genç kızlarda arka düşüklüğü olmaz. Çok kilolu insanlarda arkayı 2 santim biraz fazla yapabilirsiniz bu ceketi yaparken. Çünkü ceketlerde düşüklük olabilir. Kolumuzu işaretledim. Şimdi hemen omzumu da bakın. Burada bir genişlik yapmıştım çünkü. Omzumu da tutuyorum. Ne kadar genişlik yaptıysam şöyle hemen omzumdan onu da işaretliyorum. Burada yaptığım omuz tunikte bu kadardı. Bakın bu kadardı tuniğinki, ama ceket yaptığım için biraz fazlalaştırmıştım. Onu da işaretliyorum. Hemen arka yakamı, ensemi çok aşırı oymadan, bakın bu ceket olduğu için çok aşırı oymayın. Şöyle aşırı oymadan burayı da ayarladıktan sonra önde yaptığım gibi 2 santim buradan genişliğimi vereceğim. Hemen genişlik payımı da veriyorum. Şöyle.
Evet, 2 santimi de verdikten sonra hemen bunda alıyorum. Bakın aynı olması için kol boyumla şöyle tutuyorum. Kol boyumla aynı olması için boyumu da bu şekilde işaretliyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir pratik sistemle de bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu alıyorum. Hızlı bir şekilde bakın. Kolumu çizdiğim yere doğru çiziyorum. Dediğim gibi çok aşırı oymanıza da gerek yok. Ama eğer bakın düşük olursa şurayı biraz daha bakın şurayı yakınlaştırarak videoda gösterelim. Şöyle bir giriş yapabilirsiniz. Eğer çok düşük olursa bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben dikim yapacağım yerden hemen şöyle ayarlayayım. Dikim yapacağım yerden biraz çan yapıyorum. Eğer düz isterseniz düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Hemen burayı da çizdikten sonra ve payımı mutlaka çiziyorum. Eteği ayarlıyorum. Etek boyundan sonrasını 6 santim yapmıştık. Arkada da aynı 6 santimi yapıyorum. 6 santimimi işaretliyorum. Hemen burada da bir 6 santimimi işaretledikten sonra burayı kesim olarak evet 6 santim de buradan hemen şöyle ayarlıyorum. Bu arka dikiş payımı verdim. Burada kumaş eğriliğim var. Sakın orayı dikkate baza almayın. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Paylı kesiyorduk. Bir de ceket olduğu için biraz da geniş. Ne yaptık? Şöyle payımızı da vermiştik. Ceketlerde iç kıyafetten biraz farklı payla kesilir. Orayı aşağıdan devam edeceğim. Yukarıdaki omuzumu alıyorum. Yaka oyuntumu payla alıyorum. Bakın buradaki eğriliğimi de şu şekilde kumaşlarda, toplarda keserken böyle bir eğriliğiniz olabilir. Bunu da mutlaka bu şekilde alıp düzleyebilirsiniz. Hemen aşağı kısmımızda kesiyorum.
Kumaşımın ortasındakini şöyle kenara alayım. Buradan kol alacağım. Buralardan alt kısmından da cebini alacağım. Ve kenara katlıyorum. Hemen ortamı hemen dikişe hazırlama şekline getirip iğneliyorum. Burası arka ortası ve enseden aşağıya kadar makinede dikiyoruz. Evet, arka ortasını bu şekilde iğneledik ve makineden arka ortamızı çekeceğiz. Şimdi evet, gelelim hemen kolu keselim. Kolumuzu bir önceki videomda tarif ettiğim gibi ve kanalımda ayrı bir kol videom var. Ondan da izleyebilirsiniz. İki katlı kumaş. İki kolu aynı anda kesiyorum. İki katlı kumaşımı dörde katlıyorum. Bakın, kesim yaptığım yerden şu şekilde dörde katlıyorum. Şimdi eğer normal bir kol istiyorsanız, şimdi benimki geniş ve böyle kolu kısa bitecek. Şu şekilde göstereyim. Buradan bakın şöyle göstereceğim. Bu şekilde biteceği için buradan kolu çıkaramam. Normal bir tunik yapmış olsaydım bu şekilde devam edip kolu çıkarabilirdim. Şimdi bunu alıyorum. En aşağıdan bana kalan bir kumaşım var. Bakın alt kısmından. Bu alt kısmındaki kumaştan bu düz kolu şimdi şu şekilde. Şimdi iki katlı, bakın iki katlı kumaşım. Bunu şöyle iki katlı kumaşımı düzeltiyorum. Bunu dörde katlıyorum. Çünkü bu kol farklı bir kol. Hemen şöyle dörde katladım. İki kol birden yapacağım. Kıyafetimin, bakın kestiğim kıyafeti tam kolun, omzun, bakın omzun şu kısım dikişsiz yerimiz. Omzumuzun pay yerinden değil, bakın çizdiğim yerden kolumu şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın kolu omzumun tam çizim yerine yerleştirdim. Kolumu şu şekilde işaretliyorum. Çok iyi takip edin. Burası dikişsiz yerimiz. Burası omuz yerimiz. Kolumuzu Evet. Şimdi kolumu, eğer böyle çizim yapamazsanız daha önceki videolarımda gösterdim. Toplu iğneleri koyup bu şekilde de çizebilirsiniz. Bakın tekrar şöyle kolumu çiziyorum. Bu kolum şimdi buradan sonraki yeri önemli olan. Normal kollarda kol çapraz iner. Burası kol alt dikişi. Bakın burayı iyi takip edin. Burayı dümdüz çapraz indirmiyorum. Dümdüz bir şekilde kolumun altına da şu kalın, şu tam 5 santimlik ayrıyetten kolun ucuna dikişini yapacağım. Altta paya dikkat etmiyorum. Şimdi orayı da göstereceğim çünkü. Ama kenardan payımı veriyorum. Kol biraz geniş olacak. Kol oyuntusu paylı bir şekilde kesiyorum. Bakın paylı bir şekilde. Şimdi altta neden pay vermediğimi şöyle göstereceğim. Alta da şunu alıyorum. Alt kısmımıza da şu şekilde hemen bu kalınlığı kendinize bırakın. Yani ne kadar istiyorsanız o kadar kalın yapabilirsiniz. Kumaşım yetmedi diye hiçbir şey yok. Bunu yetmeyen kumaşlarda bile böyle bir kol çalışması yapabilirsiniz. Bunu da kolumuzun şöyle ben misalen koyacağım. Kolumuzun altına bu şekilde dikeceğiz. Şimdi aradakine bakın. Bu aradakini 4 katlı yaptığınızda bunu da dikkate alın. Bakın burası arka. Ama içten çıkan kol ön çıkar. Bunu unutmayın. Burası ön çıkar. Bu önü alıyorsunuz. Bakın önü alıyorum. Çeviriyorum. Tersini. Hemen tersini çeviriyorum. İçteki kolunuz mutlaka ön kısım çıkar. O katlama işini yaptığınızda buna dikkat edin. Hemen kolumu da iğneliyorum ve dikişe hazır bir şekle getiriyorum. Kolumu iğneledikten sonra artık bundan sonrası makineye kalacak. Şimdi en son işlemi de göstereceğim. Evet, şimdi arkamızın şöyle ön kısmı, arkanın bakın düzler içeride kalacak. Tersleri hemen şöyle omuzlarını, bunu da dikişe hazırlayıp bu şekilde göstermek istiyorum.
Şöyle omuzlarını iğneliyorsunuz. Yanları iğneliyorsunuz. Ve yan dikişlerinden şu şekilde ayarlıyorum. Bakın. Düğme yeriniz sürfile işini yaptıktan sonra ilk çizginiz çevirme yeriniz ve bindirme yeriniz olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz.